Genel izleyici için uygundur. Merhaba, ben Gezgin Çocuk. Farklı kültürler keşfetmeyi ve farklı şehirler gezmeyi çok severim. Ve bugün Giresun şehrindeyim. Ünlü tarihi eser Zeytinlik Evleri ve ünlü Mavi Gölü ile çok güzeldir. Hepinizi Giresun'a bekliyorum.
Merhaba, ben Gezgin Çocuk. Gezgin Çocuk Giresun'a gelmiş. Sonra Giresun Kalesi'ne gitmiş. Sonra da fındık toplamış.
Ben Gezginci Çocuk, e, Antep'teyim. E, kaleye gittim, gezdim. Fıstık ağacı yedim. Baklava yedim. Bir de mangal yedim.
Ben Gezgin Çocuk. Bugün sizlere Bursa'yı tanıtacağım. Şimdi ilk önce teleferikte Uludağ'a çıkalım. Sonra Ulu Cami'ye gidelim. Sonra İskender yemeğe gidelim. Şimdi de zeytin toplamaya gidelim. Hepinizi Bursa'ya bekliyorum. Bay bay.
Merhaba, ben Gezgin Çocuk, İstanbul'dayım. Önce Galata Kulesi'ne çıkalım, sonra oradan köprüyü geçelim, Kız Kulesi'nde çay içelim.
Merhaba, ben Gezgin Çocuk. Van'a geldim, otlu peynir yedim, kediyi çok sevdim. Gölde yüzdüm.
Merhaba, ben Gezgin Çocuk. Bugün Ardahangere'deyim. Kardan adam yaptım, kazlarla koştum, kaşar peynir yedim, süt içtim.
Merhaba, ben Gezgin Çocuk. Bugün size İstanbul'da nerede olduğunu anlatacağım. Dolmabahçe var, Atatürk'ün evi var, Galata Kulesi var, Kız Kulesi, Kırmızı Tren var, cami var.
Giresun'dayım. Giresun'un kalesi var, fındık ağacı var. Var.